Arkadaşlar bu bir bilgilendirme videosu gibi bir şey olsun. Video değil daha doğrusu da. sekiz yüz şeyi daha yeni yaptım. Kendi videolarıma bakarken hangilerini hangi gün göndereceğim diye. Benim Leon aldığım videoyu kayıt çekmişim. Semih arkadaşla beraber aldım. Pardon, kuzenimle beraber. Semih aldığım video, Semih alırken video çekmedim. Cordelius alırken çektiğim video gitmiş. Aksesuara falan aldım. Kostüm aldım direkt. Bu kostümle oynamak için bunu aldım. Yani böyle Leon alırken de, de demişim ki Leon o, o şey yaptığı videoda. Ben yine bir karakter alırken video çekmemişim demişim ve Cordelius'u atlamışım. Yani Cordelius aldığım video şey olmuş. Silinmiş. Yani haberiniz olsun. Öyle olsun yani. Cordelius'u aldım. Dükkana iki bin kredi geldi. Pardon. bin kurama kredisi geldi. Ee, öyle yani. Ha bu arada Maisie'yi almak istemiyorum. Almayacağım çünkü. Yani bilgilendirme şey olsun mu? Kısa video bilgilendirme videosu. bin otuz taş verenin zekası yok bu arada. Neyse bu kadar olsun, kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bu da benim bilgilerim. Tek zaferim çok artmış. Görüşürüz.